Selamlar. Bugün TF2'de Frontier haritasını oynuyoruz.
Evet.
Evet. Bunda arkadaşlarım <laughs> var yanımda.
İyisiz arkadaşlar.
Siz arkadaşlar.
Hayatımızda ilk defa ciddiyiz. Oyun oynarken.
Evet, normalde hiç ciddi olmayız.
Lan. Arda.
Efendim.
Senin spy halini buldum kardeş. Allah.
Senin intikam almam.
Az önce intihar ettim sanırım.
Bir yanımızda Eren var.
Eren.
<laughs>
<laughs> Eren sesi kesti bu arada.
Evet.
Ha, proyum.
Eren <laughs> arada birini aldı.
Sen prosun Eren.
Öf, pro Efe. Uçan Efe.
Adamlar burada oğlum.
<laughs> Pro Efe adama hiç füze tutturamadı. Evet. Aferin Pro Efe.
K uçma şeyini alma bence bu arada. Evet, o kadar pingim var ki Spy arkamdan geldi. Öldürdü.
Hayır ya, kaçamadım.
Öldüm.
Evet, benim de arkadaşlar Double Elman prosuyum gördüğünüz gibi.
Demoman oynayayım ya ben.
127 MS ile oyun oynamacı.
Arda bize hünerlerin hakkında konuşur musun?
Ne hakkında konuşayım kardeşim?
Hünerlerin.
Neyleri?
Yeteneklerin.
Yeteneğim. Bundan sonra TF2'yi oynamasını bilemem.
Tamam.
TF2'de en ne yapayım demeyi çok severim.
Ne yapayım demeyi çok severim. Evet.
Domal demeyi pek sevmem. Karşılık olarak ne yapayım diyenlere karşı. Onun yerine saçma sapan şeyler söylerim. TF2'de en sevdiğim karakter Pyro'dur.
Oha, iki kişi aldım az önce. Çünkü WASD.
<laughs>
Güzel. Gayet sıradan bir ergen insan.
Ergen insan.
Ağzını kırayım. Sanırım ya hacker var ya da çok güzel headset.
KD Robot'un. Reklam yapıyor. <laughs>
Keşke amacı sadece reklam olsa.
Keşke amacı sadece reklam olsun.
Ağzını kırayım. Az önce ölümümü gördüm. Gözümün önünde ölüm geçti.
Oğlum hiç Soldier oynamıyor mu bu haritada? Can lazım.
Bu haritaya demoman lazım.
Evet arkadaşlar.
Ah. Hayır, spy gelme. Spy gelme. 5 FPS oynuyorum.
5 FPS oynuyorum.
Aa, aldım.
<laughs> 5 FPS oynuyorum. <laughs> Savunma tarzına geldik.
5 FPS aldım.
5 FPS oynuyorum.
Evet. Benim yeteneklerim. 5 FPS yürüyebiliyorum.
<laughs>
<laughs> WASD basma yeteneğim var 5 FPS'te.
Hayır evi, hayır evi, hayır hayır. Hayır.
Aynı zamanda bilgisayarım çok kötü.
Bu yüzden her türlü efekti yükledim. <laughs>
Bir dakika, YouTuber'lar YouTube'a başlarken, videoya başlarken özelliklerden mi konuşurlar kendileri?
Benim özelliğim de 200 pingim olması.
<laughs> Ama sende FPS de var bir de sanırım.
Hepimizin sorunları var. Arda'nın zihinsel, benim <laughs> ve Eren'le benim bilgisayar sorunlarım var.
Adamız bir insan. <laughs>
Olabilir.
Ama sen de ne yapayım diyorsun? Benden daha çok diyorsun hem de.
En azından yani bu akımı başlatanlardan biri ben değilim. Biri diyorum bak. 5 FPS Medic'e karşı savaşıyorum.
Arda abinin canı azdı. Ölmüştü.
Öldüm oğlum ben.
Arkamdan WM1 gelmişti.
Aa, ping de geldi. Ben Eren'den daha kötüyüm şu an.
Oğlum engineer olacağım ben. Ya da engineer değil de. Scout olayım ya biraz. Şundan bir çek.
Junior going up.
Evet, biz aynı zamanda hepimizin ortak yönü milli mücadeleyle başlayabiliriz. Beraber engineer kombosu yapabiliriz. Oh shit.
Ananı!
Evet.
<laughs> Anam.
Canım çok kötü. Bana biri can versin.
Anam
Teşekkür ederim Ejder.
Takımda hiç medik yok ya.
Oh! Sniper var. Sniper var. Dikkat et. Al işte.
Ya ağzını kırayım, ben sıkana kadar başka sniper öldürdü beni. Ya şu sniper istiyorum ya, bana bir türlü çıkmadı. Ama ben niye pro olduğum karakter oynamıyorum? Gerçi herkese pro olduğu karakter ama neyse.
<laughs>
Ve bıçaklandım. Eğlenmiş.
Ben de artık W artı M1 Pro'su olacağım.
O kadar ping var ki bıçaklandığımı 5 saniye sonra görüyorum.
Diyecektim ki W artı M1 Pro'su bile olamadım.
Oh beleş kill.
Evet, 123 MS'le Pro Soldier oynama challenge.
<laughs>
123 MS gayet normal. Benim normal pingim o zaten.
Abi sizi üzülüyorum, ben de her şey normal. <laughs> Sadece zihinsel sorunum var. <laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim. <laughs>
Ben 130 MS normal MS benimki. Yani Eren burada bir yanlış göremedim. Ben 130 MS'de bir sorun yok bence. Ya da ben hep öyle yaşadığım için. Oh shit.
Scott Spike alındadır.
Neyse en azından bir adam aldım. Ama bu yeni bir oyuna benziyor.
Yeni başlamışım maç.
Ya oğlum bu harita vardı zaten.
Hayır hayır, yeni başlamışım maç. Bu arada zaten vardı da.
Evet yeni başlamış. Arda ne yapıyorsun burada?
Bu haritayı hiç sevmem ben ya.
Oğlum harita nerede? Ağzını kırdım.
Burada değil. Ha gel gel buradan. Tam tersi.
Oğlum ben nereden hasar yedim ben?
Adamlar geliyor kanka. Ben burada duruyorum.
Arda, senin sayende diksiyonumu geliştirebildim.
Al işte ya. Adam yaktı beni. Tamam en azından yolu öğrendim.
Ve kıracağım.
Ya oğlum ya.
Ya ne kadar
Spy'ı bir oynattırmıyorlar.
Aleyküm. <laughs>
Demoman oyna. Ağzını et dünyanın.
Ha yere atacağım.
hayır duvara.
Of, Demoman Demoman'a karşıydı.
<laughs>
Kapı açılıyor.
Abi böyle Efe bana paraşütünü ver. Paraşütü çok istiyorum ben.
O paraşüt bende de var.
Yo.
Oğlum bak çok canım.
Ha kapı açıldı.
Al işte yapamadık.
Aa, hasar yedim.
Agalar kapı açıldı, kapı açıldı.
KTK.
Alacaklar.
Demoman benim celladım oldu.
Arda'nın 5 canı kalmıştı, ölmüştü.
Benim de cellatim oldu.
Arda yok olmuştu.
<laughs> Yok olmuş.
Osmanlı Devleti. Topyekün idam. Falan.
Topyekün idam. Yenildik. Doğmak istemiyorum ben. Doğmak istemiyorum.
Aa, ben doğdum ve öldüm. Allah kurtarsın.
Öldüm.
Oyunun sonunda başladık ki biz.
Yani oyun 8 dakika kala kaybetmemiz de harikaymış. O 8 dakikayı değerlendiremezdik bile yani. O kadar kısa ki. O kadar uzun ki.
Açın lan şu kapıyı. Yükleme yapın. Kardeşim yükleme yaptın mı? Bak adam yükleme yaptı, öldü kendi kahrından.
<laughs>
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 Ben niye böyle şey harcadım? Kendi ailemi kurabilirdim falan.
Burada ne oynayacağım biliyor musun aslında Demoman. Oyun başlarken. Mal mı medik? Uber harcıyor anında. Yükleme yapın. Sana ne?
Arda yok. Arda yaşamıyor. Arda'nın lafını bir daha burada anmayacağız. Arda bu takıma ihanet etti.
Evet.
Evet, karşı takıma otomatik olarak geçti.
Kırmızı takıma geçti.
Çekil çekil.
Noobsun lan sen.
Hadi Eren, tek başımızdayız. Oh shit.
Tareti kırdım direkt. Ben mi kırdım? Ben kırmışım.
Helal be.
Evet.
Ha adam kırmızıymış. Ha abi ben kırmızıda oldum sandım ya bir an. Afalladım.
Bir an kırmızılı mı oldun sandım.
Evet, sende ne?
Ben biraz Demo Knight oynayacağım.
Tamam abi.
Demo Knight.
Orada taret mi vardı?
Aynen kanka, orada taret var.
Yardım edin lütfen.
Bak kim vuruyor yandan yandan.
Aa, hasar yedim.
Ben vuruyorum.
<laughs>
O Arda kırmızı takıma geçmiş. Tamam.
<laughs> Ya oğlum bana niye iftira atıyorsunuz?
Arda da ihanet dedim ben sana hain diye. Hayır Arda sen hainsin.
Orijinal kara kutu, orijinal.
Ya.
Ben orijinal alacağım ya. Çok güzel çünkü.
Benim ne ara 10 canım kaldı?
Ha o uzun. O güzel.
Sniper yemişim.
Ne oldu lan bana?
Eğer birdenbire can çok düştüyse sniper hasar yemiş.
Değişti.
Oğlum sniper okla çok çok fazla vuruyor.
Lan! Az önce arkamda normal mavi demoman var sanmıştım. Kırmızı demomanmış. Ve yine celladım oldu.
Evet.
<laughs>
Ver şunu.
Efe ölünce beni izle.
Tamam.
Ya lan ben
Ya da şimdi izle. Neredesin?
Yok oldu. <laughs>
<laughs> Boom.
Yani ilk başta bir 15 FPS oluyor, ondan sonra 70 FPS oluyor. Anlamadım ben bu bilgisayarı.
Ha adam diyor ki sentry'lere karşı taktik kurmamız lazım diyor.
Oh!
Yoksa öleceğiz diyor.
eğlencesine oynuyorum valla.
Taret kırmam azıcık kaldı. Taret kırabilirdim ya.
Eğlencesini oynayamazsın.
Eğlence. Eğer kazanmazsan eğlence olmaz bu. <laughs>
Allah'ım çıldıracağım, ben spy oluyorum. Canım çekti. Ama öleceğim çoğunlukla ama olsun yani.
Ha, şuradaki şeyleri kırmamız lazım bizim.
Çok ses çıkardım.
Hadi bakayım.
Çok güzel.
Öyle güzel aldım ki yemin ederim. Hayatımda ilk defa zekamı kullandım
<laughs> Engineer taretleri kırıldı. Hepsi kırılmadan bir kısmı kırıldı.
hissediyorum. Pro oldum ben, pro.
Yo pro noobsun.
Hayır.
Pro noob.
Hayır, noob pro'yum ben. Pro noob değilim.
Nooblu pro.
F1 diyelim bari. Herkes evet verdi.
Hayır ya abi, taretleri kırmama yardımcı olmanız lazım.
Az önce süre psikolojisi oldu bende. Bu sefer adam beni çok kolay aldı. <laughs> Az önce taktik yaptım adam.
Teleport going up.
Lan oğlum, adamların hepsi beni takip etmiş. Oğlum biz oyunculara değilmezsek asla geçemeyiz oraya.
Evet.
Ha, taret var.
Adamların ordusu var orada.
<laughs> Noob musun derken öldük.
Oğlum şu sniper'lar çok gıcık oluyor. Bir tane ok atıyorlar, ölüyorum hemen.
Evet.
Biraz pyro oynayalım da kill alalım bunları.
<laughs> Aa.
<laughs> Biraz para oynayan bir planı. Kanka W'ye basıyorsun. Sonra sol tıkla. Basılı tutuyorsun.
Yo, bende özellik olarak sağ tıkta var.
Oğlum adamların her şeyini yok ettim, hadi gelin. Taretleri yok oldu. Çoğu yok oldu. Bakın giriş yaptık.
Evet ama adamlar bizi geçirmiyor.
Ne oluyor lan?
Adamların kendisi taret.
Adamların kendisi taret.
Eren arkandayım. Eren arkandayım Eren.
Ha,
Yenemedik, geçmiş olsun beyler.
Hayır. Eren beleş kill aldı.
<laughs> Beleş kill aldı. <laughs> Almasın mı, Allah Allah, haram mı?
O spayı beleş kill olarak görmem güzel bir şey değil. Aga be, Eren öldü.
Adamlar gerçekten, ha, tebrik ediyorum, Kurtuluş Savaşı verdiler.
Hem de gayet güzel verdiler. Güzel, harika.
hadi Squad Pro'su. Hadi. Squad Pro'su olarak kurtulabilirim hala.
Devam edin. Koş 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 koş.
Hadi gidiyoruz.
Helal.
Hadi.
Adamın kritik şeyi, roketi bana denk geldi görünmezken.
Çok güzel karşılık verdi ya.
Güzel. Hmm.
Eren bize bir mani söylesene.
Ya sağ tık basamadım.
Uçan Eren. Uçan Eren.
Güzel maniymiş.
Öldüm. Oğlum biz alamayacağız ki.
Alacağız.
Hadi devam edin.
Orada taret var.
Aa,
İşte.
yakalandım. Chat'e biri çok güzel bir emoji atmış.
Evet. Oo.
Ya yapma ya. Bu Pyro sağ tık basmayı da biliyor. <laughs> Eren
Oğlum. Uf. Oğlum takımda birinciyim lan. İyi payla bıç. Aa, ikinci oldum neyse. <laughs>
Eren sol tık spam'a maruz kaldı.
Oğlum başardık.
Oğlum ben bu pingde ne yapayım ki?
Nereden nereye döndürdük? Oğlum lan başardık, ağzını kırayım. Nereden nereye döndürdük?
Tabii. Biz başarırız.
Biz Almanız kardeşim falan.
Hayır, medik alma.
Almanya'da.
Uf, çok güzel öldürmüşüm be.
Ne oldu lan bana?
Oo, 1 milyon ping
Evet, adamlar buradan da çevirirse artık yuh.
çevirir.
Aga be. Çevirirler. Hatta bayağı çevirirler. Daha avantajlar.
Ha, öldürüldüğümü 5 saniye sonra görüyorum.
<laughs>
Aga be Eren. Kaç pingin var şu an sen baktın mı?
Ha, konsola ping yaz ve bak.
Bakıyorum. Bulamadım ki seni. Ha. 184. Uf. Geçmiş olsun.
Ha, zaten yüzü geçince iyice bok gibi oluyor.
Ben 136'da oynuyorum.
Ha, onda oynarsın.
Hayır hayır yapma. Tamam.
Oğlum Engineer'ın taretini kırdım.
Helal.
Hadi arkandayım, yürü.
Hadi.
<laughs>
Rocket jump. Lan <laughs> neyse.
Noob ya.
Aa, füzyolatör aldım. Aa, bunu kullanamayacağım.
Hayır taret. Kaybedeceğiz gibi gözüküyor.
Oğlum kaybetmeyelim maç. Manyamayın. O kadar çevirdik.
Manyamayın.
Manyamayın.
Aslında öyle bir kelime var. Türkçe'de.
<laughs> Yok yok.
Manyamak. Var. Chat'e gönderilen emojiye baksana da.
Ya tek yedim ya.
Benim de pingim 218 ms oldu Eren.
Engineer'ın yanından ayrılamıyorum ki ben. Canım azalıyor. Donuyor zaten.
Hayır ya.
Ah.
Eren benim 1070 MS'm oluyor. Arada. Evet artık ben de MS sonu çekmeye başladım. Ha şu an düzeldi. Demek ki internet mi çöktü herhalde.
Ben hiç ping sorunu falan yaşamıyorum ha.
Evet biliyoruz Arda.
Ben bu kadar iyi oynuyorum.
<laughs> O yüzden bu kadar iyi oynuyorum.
Ben de 1050 MS oynadım az önce.
Abi adamlar ne yapıyor, dibime giriyor. Oğlum öldük. Kaybettik.
Ben tareti almaya çalışacağım.
Oğlum o kadar çevirdik ya.
Hayır. Hayır. Aa, çok kötü. <laughs>
Oğlum Erwin Rommel'ın çok iyi bir sözü vardır.
Ve oyundan sonra Team Fortress 2'yi siler.
Kaybettik diye bir sözü vardır Erwin Rommel'ın. Vallahi kaybettik.
Kaybettik Erman Noble.
<laughs> Biz de kaybettik.
Afrika'yı kaybettik.
<laughs> Kaybettik.
Ebru Noble, Afrika'yı kaybettik. Mussolini biliyorum bunu. Ha.
Kaybettik. Evet, adamlar buradan da çevirirse artık yok. Oğlum başardık.
Oğlum ben bu pingde ne yapayım ki?
Nereden nereye döndürdük?
Aga be.
Abi inanamıyorum ya.
İşgalimiz olmadı. Bundan sonra bağlantıyı kesebilirsin. Bence.
Kes, kes, kes.
TF2'den sıkılan var mı şu an?
Ben.
Ben.
O yüzden videoyu bitiriyoruz.
Evet. Görüşürüz dostlar.
Yo, ben görüşürüz demiyorum.
Ne yapayım?
2 dakikalık.